Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Namaz vakitleri bölümüne geldik. Ebu Bekir bin Muhammed bin Amr bin Hazm radıyallahu anh'unun rivayetine göre şöyle dedi. Enne Cibril'e eten nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem hine zâlet şemsu fekâle kum fesalli zuhra. Cebrail aleyhisselam güneş batıya meyledince Resulullah aleyhisselam'a geldi ve kalk öğlen namazını kıl dedi. فَلَمَّا كَانَ الظِّلُّ بِطُولِهِ قَالَ صَلِّ الْعَصْرَ فَلَمَّا غَابَتِ الشَّمْسُ قَالَ صَلِّ الْمَغْرِبَ فَصَلَّ فَلَمَّا غَابَ الشَّفَقُ قَالَ صَلِّ الْعِشَاء فَلَمَّا بَزَقَ الْفَجْرُ قَالَ صَلِّ الْفَجْرَ فَصَلَّ فَلَمَّا كَانَ الْغَدُ وَكَانَ الظِّلُّ بِطُولِهِ قَالَ صَلِّ الظُّهْرَ. Öğlen namazını kıl dedi. Gölge bir şeyin uzunluğu kadar, yani bir şeyin misli kadar olunca ikindi namazını kıl dedi. Güneş battığında Cebrail aleyhisselam akşam namazını kıl dedi ve Resulullah aleyhisselam da kıldı. Şafak kaybolunca yatsı namazını kıldı. Şimdi tabi batıdaki şafak bir kızıllık var, bir de ondan sonra beyazlık var. Yani kızıllık kaybolunca mı, beyazlık kaybolunca mı yatsı vakti girer? Onda ihtilaf var. Yani diğer üç mezhebe göre kızıllık kaybolunca yatsı vakti giriyor. Hanefi mezhebine göre kızıllık kaybolacak, beyazlık kaybolacak. Fetva yani İmam-ı Azam'a göre. O beyazlıktan sonra siyahlık gelince artık yatsı vakti girmiş olur. Diğer üç mezhebe göre o kızıllık biterse yatsı, akşam vakti bitmiş, yatsı vakti girmiş olur. İhtiyaten onun için akşam namazını erken vakitte kılmak lazım. Yatsı namazını da kıl dedi. Tan yeri ağardığında sabah namazını kıl dedi. O da kıldı. Ertesi gün olunca gölge bir şeyin uzunluğu kadar olunca öğlen namazını kıl dedi. Fasalle felemme kâne zillu bitûlihi merrateyn kâle sallil asra fasalle felemme gâbeti şems kâle sallil mağribe fasalle felemme azleme kâle sallil işâ fasalle felemme bezakal fecru kâle sallil fecr fasalle kultu beyne hâzeyni vaktun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cebrail Aleyhisselam diğer gün gelmiş ve bir şeyin gölgesi uzunluğu olunca öğlen namazını bu sefer diğer vakti yani sona doğru, öğlenin sonuna doğru, öğlen vaktinin sonuna doğru Efendimiz Aleyhisselam'a kıl demiş. Resulullah Aleyhisselam da o zaman kıldı. Gölge bir şeyin iki katı olunca ikinci namazını kıl dedi. O da kıldı. Güneş battığında Cebrail Aleyhisselam akşam namazını kıl dedi. Resulullah Aleyhisselam kıldı. Her taraf karanlık olduğunda yatsı namazını kıl dedi. Demek ki geç bir vakitte kıldı. O da kıldı. Tan yere ağardığında sabah namazını kıl dedi. Resulullah Aleyhisselam da kıldı. Sonra Cebrail Aleyhisselam namazlar bu vakitler arasındadır dedi. Urve radıyallahu anh'ın rivayetiyle bitirelim. Urve babasının şöyle dediğini aktarmış bize. Ennel Mughire ibn Şu'be kâne yuakhiru'l asra fekâle lehu raculun minel ansar veyhak ya Mughire ama semi'te Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul ca'ani Cibril aleyhisselam fekâle li salli salate keza fi saati keza ve salate keza fi saati keza hatta adde salavat fekâle bela işhedü enne kunna nusalli al-asra ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve şemsu beydâ'u nakiyetun thumma na'ti beni Amr ibn Avf ve huve ala mileyn minel medine ve inne şemse lemurtefi'atun. Mughire bin Şu'be ikindi namazını geciktirdi. Ensardan bir adam yazıklar olsun sana ey Mughire. Resulullah Aleyhisselam'ın Cebrail Aleyhisselam bana geldi ve şu namazı şu vakitte, bu namazı bu vakitte kılmamı söyledi buyurduğunu işitmedin mi? Deyip namazları tek tek saydı. Bunun üzerine Mughire evet işittim. Siz de şahit olun ki bizler Resulullah Aleyhisselam'la birlikte beraber ikindi namazını kılarken güneş hala parlak ve berrak idi. Sonra Medine'den 2 mil uzaktaki Amr bin Avf oğullarına giderdik de güneş hala batmamış olurdu dedi. Burayla yetinelim. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.